Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoda da karşınızdayım. Bu videoda büyük bir heyecanımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu kapının arkası artık bizim için yeni bir dünya olacak. Ancak videoya başlamadan önce aşağıda çıkan butonlardan lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi şimdi içeri geçelim. Evet dostlar, burası artık bizim için yepyeni bir başlangıçların yuvası. Burası bizim yeni kiralamış olduğumuz ofisimiz. Evet dostlar, artık hobilerimi bir tık daha üst seviyeye taşımanın vakti geldi diyerekten iş ortağım Mete abiyle beraber bu ofisi tutmuş oluyoruz. Öncelikle bu ofisin kiralamasında bize yardımcı olan Eyüp abiye teşekkür ediyoruz. Eyüp Aydın'a buradan selamlar söylüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ofisimiz bu şekilde. Hem mutfağı var, hem geniş düz duvarı var, hem de farklı çekimlerde kullanabilmek için burada iki tane daha farklı konseptimiz olacak. Biliyorsunuz ki ve yakından tanıyanlar beni biliyorlar ki ben normalde tam zamanlı olarak farklı bir iş yapıyorum. Bankacıyım. Ekstra kalan zamanlarımda ise YouTube videoları çekiyorum. Onun haricinde ofis ortamına geçmemizin sebebi de artık işleri bir tık daha büyütmek istediğimizi kararlaştırdığımız için böyle bir karar aldık. Böylece burada daha güzel içerikler, daha geniş kitlelere ulaşabileceğimiz içerikler üretebiliyor olacağız. Öncelikle ana konseptimiz burası arkadaşlar. Burası yaklaşık 3.80 ölçüsünde bir duvar. Şu kornişleri buradan kenardan olacak şekilde montajını yaparak bir U sistemi oluşturacağız burada. Ve buraya da farklı fon perdeleri alarak arka planı bu şekilde tamamlayacağız. Belki ilerleyen zamanlarda yemek içeriği çektiğimiz zaman burayı mutfak konsepti olarak yine güncelliyor olacağız. Burada taşlarımız geldi. Bunları da henüz kararını vermedik ama duvara montajını yaparak farklı bir konsept oluşturacağız. Şu görmüş olduğunuz ara bölümde de yine farklı bir konsept oluşturuyor olacağız. Burada podcastler çekebiliriz. İkili misafirlerimiz geldiği zaman çekimler yapabiliriz. Burada da yine yaklaşık 2,5 metre ölçülüğünde bir duvarımız daha var. Burada da yine farklı konseptler için işte şu kenarlara kütüphane gibi kitaplıklar koyarak farklı arka planlarla beraber burayı beslemeye çalışacağız. Bizler şu an için çok heyecanlıyız. Gerçekten pazar günü olmasına rağmen hepimiz buradayız. Hatta dışarıda bekliyorlar ve büyük bir hevesle, büyük bir heyecanla burayı güzelleştirmek için mücadeleye başladık. Tarihe not düşmüş olalım. 12 Ekim 2025 tarihi itibariyle startımızı vermiş oluyoruz. Böylece ben de ve Mete abi de kişisel hobi olarak ilerlediğimiz bu yolculuğumuzu bir tık daha profesyonel seviyeye götürüyor olacağız. Umarız biz bu işi başarabiliriz. Ben bunu çok uzun zamandır hayal ediyordum ve YouTube'da izlediğim öncelikle Meraklı Kuş ve Muhlis Akkoca'dan bunları esinlenerek de bunları bu şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Tabii ki bizim ofisimiz bulunduğumuz yer itibariyle o kadar lüks, ultra lüks Ofisler değil, ancak bu da bizim için bir başlangıç olacak. Çevremizdeki bulunmuş olduğumuz bölgedeki en güzel lokasyonlardan birindeyiz. Çarşının içerisindeyiz arkadaşlar. Bulunmuş olduğumuz bina Karadeniz Ereğli'de bulunuyor. Buradan video vesilesiyle izleyenler olur da ziyaret etmek isteyenler olursa bana her türlü yazabilirler. Onları da ağırlamaktan mutluluk duyarız. Uzun yıllardır hobi olarak yaptığımız bu girişimi, bu YouTube kanalı işini artık bir tık daha profesyonel seviyeye götürmeye çalışacağız. Çalışacağız diyorum çünkü daha gidecek çok yolumuz var. Bunun biz de farkındayız. Ancak bizim için hem kendi bilgi birikimimiz yeterli olduğunu düşünüyoruz. Ekipmanlarımız keza bu şekilde yeterli olmakla beraber burayı daha da güzel hale getiriyor olacağız ve ilçemizde, bölgemizde hatırı sayılı kanallardan biri olacağız diye düşünüyoruz. İşleri de daha da ileri doğru büyüttükten sonra da işte firma kurulumu, şirket kurulumu aşamalarına geçerek de hem prodüksiyon hizmeti veriyor olacağız hem de sosyal medya danışmanlığı yapabiliyor hale geleceğiz. Umarız biz bunu başarırız ve sizlere de motivasyon amaçlı bu şekilde katkı sağlamasına yardımcı olabiliriz diyorum. Evet arkadaşlar, kornişlerimizi taktık. Buradan başlayacağız. Böyle kapının oradan. Şöyle komple buradan ve bir de burası bu şekilde tamamladık. Buraya şimdi biz 3 renk fon perde alacağız. Yeni bir ofis gününden selamlar arkadaşlar. Bugün 18 Ekim 2025. Bugün yine ofiste birkaç çalışma yapacağız. Burayı da şöyle buradaki kirişten şu dibe kadar olan bölüme de buraya da bir korniş yapacağız. Burayı da perdeyle kapatacağız. Burası görünmüyor olacak. Bugün gelirken yine işte boyalarımızı getirdik. İşte eldivenlerimizdir, tavan boyasıdır. Silikon çekeceğiz kapıya. Şurada ses yalıtım yapması için şöyle süngerlerden aldık. 4 parça. Bunları da burada kapının arkasına yapacağız. Dışarıdan sesi kesmek için. Onları da böyle buraya yapıyor olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi aldık. Ne aldık? 2 tane 1,5 metre korniş aldık. Şu arkada görünen bölüm yapacağız. Orayı 3 metreye tamamlayacağız. Tavan boyamız var. Şimdi önce bir tavanı boyayacağız bugün. Şöyle bir tavanı boyadıktan sonra ben şu arka bölümü temizleyip orayı boyayacağım. Ondan sonra yavaş yavaş yoluna koyacağız her şeyi. Evet dostlar, işte elimizden geldiğince yaptığımız burası hazır. Şöyle boyayabildiğim kadar şu yan cephede dahil olmak üzere. Bir de şurada. Şurası dahil olmak üzere. Şimdi tavan boyamaya devam ediyoruz. Evet, Mete abi İlk katı atıyor şu anda tavan boyasında. Şimdi burada boyamızı yaptık. Tavanı da boyadık. Tabii biz bu aralarda video çekmeyi unuttuk. Şimdi şu görmüş olduğunuz bu aranın kornişini yapıyoruz. Şurayı karton piyerin içine kadar soktuk ki tamamen sıfırlayalım diye. Burayı da buraya kadar sıfırlayacağız. Ondan sonrasında buraya da bir perde alarak buradaki görüntüyü kapatmış olacağız. Burası da hatta bizim için bir konsept olmuş oldu. Buraya da yine bir farklı bir perde alarak burada da yine böyle podcast gibi videolar çekiyor olacağız. Buradaki korniş bağlantımızı da yaptık. Tavanlarımızı da çok güzel bir şekilde boyadık. Şu arka ara bölümü de gri renge boyadık. Şu an için ağır tadilatı bitirdik diyebiliriz. Sadece buraya gelecek olan perdelerimiz kaldı. İşte masamızın düzeni kaldı, masamızın örtüsü kaldı. Onun haricinde bir de kapımıza bir ses yalıtımı yapıyor olacağız. Sonrasında ofisimizi tamamen toparlamış olacağız. Tabii ki eksikler bitmez. Zaman geçtikçe böyle haftalık vlog şeklinde videoları da çekerek bunları da size güzel bir şekilde aktarmaya çalışacağız. 18 Ekim tarihiyle de bugünlük bu kadar. Başka zaman görüşmek üzere. Hadi bakalım, hoşça kalın. Yeni bir günden herkese selamlar. Bugün 2 Kasım ve saatlerimiz şu anda 14. Biz yine ofisteyiz. Ofisimizde yine birkaç değişiklik yapmak adına geldik arkadaşlar. Malzemeler aldık. Bunlar neler? Hızlıca göstereyim. Şöyle raflar yapmayı planlıyoruz. Bu rafları burada karşıda görmüş olduğunuz şu ince duvarın oraya iki kat olacak şekilde yapacağız. Üstüne de güzel bir şekilde tahtalarımızı koyarak oraya güzel eşyalar koyarak güzel bir orada bir arkada bir dekoratif yapacağız. Burada da yine şöyle 3 tane tabela aldık. Bunları da yine görsel olarak kullanacağız. İşte burada pazartesi değil şimdi diye bir motivasyon cümlesi. Şöyle İstanbul yazan bir tabelamız. Bir de şöyle Google yazan bir tabelamız var. Onun haricinde ray spotlar aldık. Şöyle birer metre uzunluğunda iki tane. Bu tepede görmüş olduğunuz lambaların yerine bunları yapacağız. Orada da güzel bir görüntü elde edeceğiz diye ümit ediyoruz. Sıvı alçımız var arkadaşlar. Birkaç çatlak yer var. Oraları da tamamlayacağız. Yine bir tavan boyası aldık. Boyayacağız. Diğer spotlarımız için yer tespiti yapıyoruz şimdi. Bayağı masa oraya kadar gelmiş olur ya. Evet dostlar, şimdi kablolarımızın elektrik bandıyla bağlantısını da yaptık. Uçlarını bayağı bir uzaklaştırdık birbirinden. Evet Mete abi, söz sende.
Haydi bismillah.
Ve işte burası da hazır. Evet arkadaşlar, şimdi DJI Osmo Pocket bana böyle bir kol mesafesi uzunluğunda, yanında benim dış ışığım da var. Şu anda tepedeki ışıklar diyor. Mete abi sana zahmet spotları kapatalım.
Evet, spotlar gitti. Şu an sadece benim ışığım var. Açalım abi sana zahmet. Ben de şimdi kendi ışığımı kapatıyorum. Evet, bu da spotların bana yanıyor haliyle beraber. Yine iki tane sarı, bir tane beyaz olacak şekilde burası da ona göre ayarlandı. Hemen kamerayı arka planı çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi karşıda da iki sarı, bir beyaz var. Evet arkadaşlar, şimdi masa örtülerimiz de hazır. Nasıl hazır? Kumaşçıya gittik. Bunlardan iki tane ayrı ayrı yaptırdık. Şöyle mavi renk ve klasik, bir de her ortama uyabilecek siyah örtülerimiz hazır. Bir tarafı zaten 1.80. Biz de yanlarını 2.5'a göre aldık. Video çekim konseptine göre ayarlayayım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burası siyah örtümüzle bu şekilde hazır. Nasıl görünüyor Mete abi? Zaten önde ve arkada bayağı payımız var. Bu da mavi olan arkadaşlar. Evet, bu da mesela diyelim ki başka bir video çekiyoruz diyelim. Burası da mavi renk olarak hazırladığımız konsept olacak. Arkada da 3 çeşit perdemiz olacak arkadaşlar. Onlar da bir tane bordo aldık, bir tane gri aldık. Bir tane de üçüncüyü almış mıydık Mete abi?
Yok.
Üçüncüyü henüz almadık. Üçüncüyü de artık buradaki renklerin uyumuna göre alacağız. Sonrasında da dekor aşamasına geçeceğiz. İşte oraya bir kitaplık yapacağız. Üzerine biblolardır, ıvır zıvırdır, onları koyuyor olacağız. Hem sizler için bir motivasyon kaynağı, motivasyon örneği olmasını istiyorum. Onun için yayınlıyorum. Ben de bir önceki videolarda belirtmiştim. Hem Meraklı Kuş'tan hem de Muhlis Akkoca'dan esinlenerek bu tarz. Bakalım inşallah ileri dönük daha güzel işler yapmamıza vesile olur bunlar. Bir başlangıç için biz bu şekilde yapabildik. Daha iyisini umarım sizler yaparsınız. Onun için takipte kalmayı unutmayın. Bugünlük de bu kadar. Artık haftaya görüşmek üzere diyelim.